Çocuğunuzda dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu ya da dikkat eksikliği tek başına olabilir. Bunu sizin kendi kendinize yenme ihtimaliniz yok. Nasıl ki ben göz bozukluğumu kendi kendime yenemiyorum, lens ya da gözlük kullanıyorsam. Dikkat de beynin gözlüğüdür. Dikkati arttırmanın yolu şudur. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğuna uygun, çocuğa uygun bir ilaç tedavisi başlamak. Artı haftada 3 gün eğitmen eşliğinde spora göndermek dikkat eksikliği için en önemli tedavi yollarından biridir. Bir de evde alınacak en önemli önlem şudur. Ben çocuğunuzla birlikte ders yapmayı hiçbir şekilde önermiyorum. Öğretmenseniz de önermiyorum. Bunun için birebir ders çalışacak biriyle, bir abla olabilir, abi olabilir, illa bir öğretmene gerek yok. Biriyle ders çalışması çok daha uygun ya da etüte göndermeniz çok daha uygun olur. Okulda buna yönelik basit önlemler alınabilir ama birinci seçenek her zaman için ilaç tedavisi.